Türkiye'yi terk edip Amerika'ya yerleşen Yaprak dizisi rolündeki Oğuz karakteriyle herkes tarafından akıllara kazınan oyuncu Tolga Karel'den yıkan ölüm haberi geldi. Hayranları haberi duyunca evine akın etti. Haberin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Fenomen dizi Yaprak Dökümü'nde damat Oğuz rolüne can veren ünlü oyuncu Tolga Karel babası maalesef hayatını kaybetti. Babasının cenazesine yetişemeyen Tolga Karel sosyal medya hesabından babasına duygusal bir mesajla veda etti. Karel, "Bu dünyadan adam gibi bir adam geçti. Rabbim sana şükürler olsun. Onu benim babam olarak dünyaya getirdiğin için. Unutma oğlum, bir adamın en büyük hazinesi itibarıdır. Onu kaybedersen her şeyi kaybedersin. Koca yürekli babam, ışıklar içinde uyu ama ben gelmeden ölme demiştim sana, hani bekleyecektin" diyerek takipçileriyle babasına olan hislerini paylaştı. Acı haberi alan takipçileri çok sayıda başsağlığı mesajı diledi. Biz de Tolga Karel ve ailesine başsağlığı, babalarına ise rahmetler diliyoruz.